Süper Lig Yolu TV'den herkese merhabalar. TFF 1. Lig'in 5. haftasında özel bir maç var. Altay Adana Demirspor'u ağırlayacak. Biz de bu özel karşılaşma için özel bir bölüm çekmek istedik Koray Güçlü ile. Abi gerçekten muazzam bir maç olacak. Farklı skorlara da gebe aslında.
Evet yani valla
Geçtiğimiz sene inanılmaz olaylar oldu. Adana Demirspor ikinciliği kaçırdı Altay'la berabere kalarak.
tabii canım o maçta gitti şampiyonluk ya. Ben şampiyonluk diyorum ilk iki ya biliyorsun nereden.
Ki rakibi Erzurumspor'u Erzurum'da yenip Altay'la berabere kalıp ikinciliği bıraktı.
Yani zaten hani hiç unutmuyordur herhalde. Adana Demirspor taraftarı Altay'ı çok iyi anmıyordur o bakımdan ama Altayspor tabii ki çıktı oyununu oynadı. Altay'ın da ilk altı şansı vardı. Onu da yanlış anlamayın tabii ki.
Takım değişti Altay'da. Hoca değişti.
Adana Demirspor'da da hoca değişti. Yani Ümit Hoca geldi aslında çok yakın onlara ama olsun. Valla iyi bir maç bekliyorum. Şimdi kadrolara bakıyoruz. Heyecan verici iki takım. Yani en son yapılan hamleler bile önemli transferler oldu.
Şimdi
Çok merak ediyorum maçı. Bir kere ilk 11'leri çok merak ediyorum. Şu an Türkiye'de hiç kimse ilk 11'leri, özellikle Adana Demirspor'da mesela Yunus Akgün oynayacak mı ilk 11'lerde?
kimle başlarlar?
Dibba oynayacak mı? Atıyorum Chedjou geldi ya, Chedjou'na oynatacak mı hoca değil mi? Yani bunları merak ediyoruz. Altay tarafında işte Regattin kullanacak mı yeni gelen? Ne bileyim işte Kapel'i kullanacak mı? Çünkü o ön tarafta Payçağı var o.
İleri iki hem Altay'da hem Adana Demir'de ileriye koyacağın en uçtaki isim.
Ya şimdi o ismini zor söylediğim Altaylı oyuncu var, siyahi. Çok da iyi oyuncu. İsmi çok zor.
Bence Payca ile başlar.
Enjan Kuley miydi? Öyle bir şey ismi.
İsim.
Yani ismini hep unutuyorum.
<laughs>
Ama ben Marco Paşa ile başlarım. Arka taraf işte Regattin, Kapel. İşte öyle bir ikili yapacaktır.
Adana Demir'de Mehmet Akyüz mü?
Adana Demir'de bence Mehmet Akyüz, Dibba, Kerim Avcı, Yunus Akgün yapabilir.
Fadil var. Sedat.
Sedat da formda ama bence Yunus Akgün.
Sedat son maç derbide bir sakatlanma konusu vardı.
Şimdi Erkan Zengin ne durumda? Geri döndü ama herhalde ilk 11 başlamaz.
Hazır değildir muhtemelen. Kamp
Volkan Şen iyileşti deniyor ama bence başlamayacaktır. O yüzden Yunus Akgün daha mantıklı duruyor. Sence nasıl düşünüyorsun bilmiyorum.
olabilir. Olabilir.
Kalede zaten iki takımın da iyi kalecileri var. Defans hatları değişmez pek. Yani oynatı Kokalic mesela çok önemli bir transferdi Altay için.
Şöyle bir istatistik var. Biraz önce onu da araştırdık. Altay 2008'den sonra 1. Lige çıktığı an itibariyle son 4 karşılaşmada Adana Demirspor'a deplasmanda 2-2 berabere kalırken evinde puan dahi vermedi.
Yani ters geliyor Adana Demirspor'a, bu net.
Kesinlikle. Öbür yandan Yücel İldiz bildiğin üzere 1. Lig'in winner hocalarından bir tanesi.
Tabii tabii. Yani
Bundan öncesinde çalıştırdığı takımlarda Karabük, Giresun, Denizli, başka bir takım daha vardı hatırlayamadım şu an. Onlarda da evinde oynadığı Adana Demirspor, Eskişehirspor bu arada.
Eskişehirspor'da da
Evinde oynadığı Adana Demirspor karşılaşmalarında Adana Demirspor'a yenilmiyor.
bu da çok önemli bir istatistik ki
Deplasmanda oynadığı Adana Demir maçlarında da sadece Eskişehir'le bir fark yemiş. O da Eskişehir'in zor durumdayken zaten başındaydı.
o da evet Eskişehir'in zor durumdayken evet.
Onun haricinde Yücel İldiz yönetimindeki takımlar Adana Demirspor'a karşı evlerinde Mağlup olmuyor.
Şimdi Yücel Hoca'yı sen yani hepimiz çok iyi tanıyoruz. Yücel Hoca'nın takımları Erden bir kere içeride iyi oynar. Kolay kolay kaybetmez. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Çünkü zaten Yücel Hoca yanılmıyorsam 67-68 yaşında bu ligin senin de dediğin gibi winner. Hani guru derler ya bu ligin gurusu. O öyle bir hocamız. Ya çok da severiz. Ya ben çok böyle ekstrem durumlar olmadıkça zaten hani tahmin yayınımızda da söyledim. Ben Altay'ın kaybedeceğini düşünmüyorum çok kolay kolay. Yani ben maçın yani %55'e 45 diyeyim. Hatta %60'a 40 Altay'ı daha yakın görüyorum.
Tahminde beraberlik olarak konuştuk.
Evet yani ama kazanırsa Altay kazanır gibi geliyor ama ben beraberliğe de yakın bir maç bekliyorum. Hakem hatası olmasın öncelikle ama Ümit Hoca'dan da sürprizler bekleyebiliriz. Çünkü kadro çok geniş. Yani Mehmet Akyüz de başlamaz. Dibba'yı atar öne misal. O tarafı dediğin gibi belki Volkan Şen hazırdır. Volkan Şen'i kullanır gibi. Yani o kadar çok oyuncusu var ki. Savunma hattına bakıyoruz, işte sol bekine bakıyoruz, sağ bekine bakıyoruz. O kadar çok alternatifi var ki Ümit Hoca'nın. Hani nasıl Fenerbahçe'de diyoruz ya Erol Hoca ne yapacak? Aslında o takıma aynısı da birincilikte Adana Demirspor. Yani iş hocada bitiyor aslında. Altay'ın da aynı şekilde. Altay'da çok önemli isimler var. Yani mesela sol beki, sağ beki, ön tarafı onun da çok önemli isimleri var. Ama orada biliyorsun yabancılardan hangileri kullanılacak? Öyle de bir durum var. Yani TFF hangileri bildirecek? Yanılmıyorsam 3 tane fazlası vardı Altay'ın.
Evet.
Altay'da fazla isim var. Yani çok güzel bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Keşke bu maç seyircili oynansaydı. Aynı geçen hafta nasıl demiştik Adana derbisi. Çünkü yani gerçi alınacak mı onu da bilmiyoruz.
Localar deniyor ama tabii loca yok İzmir'de.
Loca var mı o statlarda? İnan bir.
İzmir'deki hiçbir statta loca yok şu anda.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla Erdener loca olmayan statlarda özel bölmeler yapılacak ama bu maça yetişir mi bilmiyorum. Yani Süper Lig'de o konuşuluyor ki işte bu haftadan sonra yavaş yavaş belli olur. İnşallah %10 gibi bir durum olursa alınabilirse artık bu hafta zor da hani gelecek hafta taraftarlar maçlara gidebilecek tabii ki önlemler karşılığında. Çok güzel maç olsun. İyi olan kazansın. Hani biz illa tahminimiz olsun diye bir şey demiyoruz tabii ki. Dostluk kazansın, futbol kazansın diyorum ben.
Hakemi konuşmayalım.
Ya hakemi evet.
Sahadaki futbolu konuşalım. İki güçlü takım, sezona şampiyonluk parabasıyla başlayan iki takım. Geçtiğimiz sezondan kalan bir rövanş maçı diyelim.
Tabii Adana Demirspor için aslında taraftarı için bir rövanş, yani onlar için bir Süper Lig'den oldular gibi bir şey yani.
Yani Altay bir sezonu Adana Demirspor için paramparça eden bir skora imza atmıştı.
Yani bir derbi gibi bir maç Adana Demirspor taraftarı için. Bir de şöyle bir şey var. Hani Adana Demirspor geçen hafta da takıldı. Bu hafta da takılırsa Ümit Hoca'ya da tepkiler olabilir biraz.
Şöyle geçtiğimiz sezon başından itibaren baktığımız zaman Adana Demirspor galip gelebilen Ama mağlup olmayan bir takım imajı veriyor. Altay mağlubiyet aldı İstanbulspor deplasmanı vesaire bilmem ne ama istatistiklere baktığımız zaman da yine eski Altay kendi evindeki Adana Demir mücadeleleri ve Yücel İldiz Hoca'nın Adana Demirspor'a karşı sergilediği mücadele benim açımdan yine söylemek gerekirse maçın berabere biteceği yönünde algı yaratıyor.
Evet. Ama İstanbul'da iyi geliyordu. Yani Erdener çok beraberlikçi. Ben de <laughs> bekliyorum. Ben ilk yarı sıfırı daha çok bekliyorum açıkçası.
Yani istatistiklerle konuşacak olursak ben Adana Demirspor'un galip geleceğini düşünüyorum.
Ama böyle maçlarda çok ufak nüanslar. Mesela bir kırmızı kart oldu 50'de 60'ta. Maç değişebiliyor. Ya bir penaltı. Yani çok böyle ufak nüanslar var çünkü iki takım arasında. Yani çok denk güçler. Ama dediğim gibi ben kazanırsa Altay daha bir kazanır gibi geliyor bana.
Şimdi Adana Demirspor kazanamaz edemez diyoruz ama buradan da taraftarlar bize kızmasın. Biz sadece yok, ben onu söyledim.
Yok ben kazanamaz edemez demiyorum. Hı?
İstatistiklere bakarak hani konuştum.
Evet.
İstatistiklerin verdiği şeyler bu.
Çünkü Adana Demirspor bizi çok seven Adana Demirspor taraftarı iyi takip ediyor. Yanlış anlıyorlar bazen. Benim demek istediğim maç çok zor. İbre bir tık daha da Altay'dan yana diyorum. Benim demek istediğim bu. Ama Adana Demirspor kazanırsa sürpriz olur mu? Hayır. Ya Adana Demirspor bu kadrosu yani 34 maçın zaten ben iddialı olacak ya hepsini kazansın demiyorum da 25'ini aslında kazanması lazım.
34'ünü kazanması gerekiyor.
Şu kadronun hani 75-80 puan alması lazım aslında. Haksız mıyım?
Doğru.
Yani şu kadroyla zaten direkt çıkması lazım. Yani bir onun kadrosuna bakıyorsun, bir de Eskişehir'in zorluklarına, Balıkesir'in zorluklarına, Ankaraspor'un zorluklarına bakıyorsun. Ya arada uçurumlar var Erdener.
Yani sonuç olarak iki tarafında hangi takım kazanırsa kazansın bizim için sürpriz olmayacak.
Evet.
Kimse için sürpriz olmaz açıkçası.
Bu arada iki başkan da çok iyi arkadaş.
Evet.
Özgür Başkan da, sancak da.
Tekrardan iki takıma da başarılar dileyelim.
Sonsuz başarılar, iyi olan kazansın. Bizim için çok önemli iki takım.
Bizim tahminimiz tutsa da tutmasa da dediğimiz gibi iyi olan kazansın.
Tabii ki. Dostluk kazansın.
Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, hatta maç skorunu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz.
Altay yazın.
Bizler de sizleri
Belki ileride forma hediye ederiz.
olabilir yani maç sonucuna göre bir şeyler olabilir.
Evet. Atkı, forma.
Şimdi açıklamayalım bunu, sonra olmazsa <laughs> biraz daha tepki yemeyelim oradan.
Evet, önemli maçlarda. Aynen. Evet.
O zaman görüşmek üzere diyelim. Tekrardan bol şanslar.
Futbolla kalın.